Londra'ya gidiyoruz. Ee, Cuma günü gidiyoruz pardon. Covid on dokuzun yeni varyantı da yayılmaya başlanmış. İngiltere'de hızla yayılıyormuş. Daha gitmeden kaptık biz. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz der şimdi. Amerika'da da ilginç bir şey olmuş. Adamın teki Joe Biden'ı tehdit ediyor. Geleceğim, öldüreceğim, vuracağım diye Utah'ta. F B I'de kapısını çalıyor. F B I kapıyı iki kere çalar. Adam herhalde silahla açıyor. Ne olduğu belli değil. Ama adamı oracıkta vuruyorlar. Öldürüyorlar. Daha sonra açıklama yapacağız diyorlar. Twitter'ın Trump hesabıyla ilgili bilgileri geç verdiği için bir e, ceza ödediği haberleri var. Mahkemeye başvurmuş e, sanırım Amerikan devleti. Çünkü biliyorsunuz bu altı hala bakın aradan kaç yıl geçti? üç yıl geçti. altı Ocak iki bin yirmideki ayaklanmanın hala hesabını soruyorlar. Dün bir arkadaşımla konuşurken dedim, bakar mısınız dedim. Adamlar sadece eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı yargılamıyorlar. Gelecekteki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı da yargılıyorlar. Kurumların e, bu kadar bağımsız olması, hani bazı insan şimdi bize tuhaf geliyordu değil mi? Aa nasıl yani? Ama işte kurumlar bağımsız da böyle bir şey olabiliyor. üç yüz elli bin dolar ceza kesmişler. Ee, X'e, X diyoruz artık ya. Twitter nereden çıktı? Bu arada ilginç bir şey de var. X acaba dünyanın en güçlü harfi mi diye bir konuşma var. X faktör, X bilmem ne. Oxford sözlüğüne göre X kelimesi işte üç yüz küsür tane kelime üretilmiş ve de çok çok e, güçlü bir kelime olduğunu söylüyorlar. O zaman bundan sonra bana X Cüneyt diyeceksiniz. <laughs> Madem şey. X Cüneyt kardeşiniz. Herkes ismi değiştiriyorsa ya da çocuğunuza X adını koyabilirsiniz. X gel evladım. Gel oğlum. <laughs> Oğlum oğlan mı kız mı acaba X? X olursa kız, X olursa <laughs> oğlan. Cüneyt diyor bak bir tanesi Yasin Cengiz. O da güzel. Cüneyt daha şey. X Özdemir Medya. <coughs> Cüneyt güzelmiş ya. Devam edelim. Pakistan'da genel seçimler ertelenmiş. Pakistan'da da kurumların olmadığı bir şey görüyorsunuz. Orada siyasetin nasıl kurumlara üzerine çöktüğünü, İmran Han'ın tutuklanıp hapse gönderilmişti. beş yıl yasak gelmişti eski başbakanı. Şimdi de seçimler erteleniyor. Normal şartlarda benim atlayıp bir Pakistan'a gitmem lazım. Pakistan'da ne oluyor? Eski otuz ikinci günde olsa böyle yapardık.
Yapabiliriz bakalım. Önümüzde çok ilginç bir duyurumuz olacak size. Bir haberimiz var bizden. Ama beraber koordineli yapalım diye şimdilik duyurmuyoruz. Kenan'la gizli tutuyoruz. Ama bu sezon çok büyük bir sürprizimiz var. Bizi de çok heyecanlandıran, çalışmalarına başladığımız e, bir e, sürpriz. Şimdilik gizli tutuyoruz. Var mı aranızda tahmin eden ne olduğunu? Black White diyor ki X X X Cüneyt. Kardeşim şey sitesine çevirmeyin Cüneyt yani. X yeter. <laughs> Üç tane X koyunca tehlikeli. <laughs> Ne yapacağız sizce? Dizi diyor bir tanesi. Evet, Kara Murat'ta oynamaya karar verdi. Onu açıklayacağız. Yok, o değil. Radyo. Radyomuz hazır. Radyoya girebiliriz. Radyo şu anda yayına da hazır. Radyoyu yayına başlayacağız. Evet. otuz üçüncü gün değil. Rock spor programı o da değil. Ee, Gibi'ye mi girdin? Girmedik. O da değil. Televizyon mu satın alıyorsunuz? O da değil. Birisi biraz yaklaştı ama bakalım yani. Hani beş ne bir Survivor. Ha evet, Survivor'a katılıyorum. Buradan duyuruyorum. Aman böyle espriler yapıyorum. Sonra hemen o kelimenin ön tarafını alıyorlar. Cüneyt Özdemir Survivor'a katılıyorlar diye şey yapıyorlar. Haberler. Disney on bir nokta yedi milyon kullanıcısını kaybettiğini açıklamış. Ee, bu hemen Türk medyasında şöyle haber oldu. İşte Disney'de Atatürk dizisi yayınlanmadığı için on bir nokta yedi milyon kişi üyeliğini iptal etti. Oysa öyle değil. Bütün dünya çapında on bir nokta yedi milyon. Ne kadarı Türkiye'den bilmiyoruz bunu. Ee, gördüğüm kadarıyla. Bir de tabii şimdi oyuncuların üzerinde kurulan Atatürk dizisi şeyden kaldırıldı, ne düşünüyorsun baskısı var. Kamuoyu baskısı. Mesela gitmiş bara ya da gitmiş ne bileyim tatil yapıyor, alışveriş yapıyor. Magazinci arkadaş gidiyor. Şimdi güncel de bir soru sorması lazım. Ne var en seksi konu? Disney'deki yayınlanmayan Atatürk dizisi meselesi. Hemen o soruluyor. Oyuncu arkadaşlar da ne diyecekler? Yani sert bir şey söylese lafın nereye gideceği belli değil. Yumuşak dese bu sefer de çullanıyorlar üzerine. Bak görüyor musun? Disney'den iş almak için bu e, şey yapmıyor, çakmıyor diye. Piyasada bazı dengeler var tabii. Ben pek çoğunun <coughs> samimi olduğunu düşünüyorum. Ne diyecek yani? Diyor ki ben bilmiyorum ama arkadaşlarım oynamış. Seyretmeyi isterdim. Hangi kanalda olursa olsun diyor bir tanesi mesela. Bir tanesi diyor ki ben zaten Atatürk kızıyım. Bunlarla şey yapmam hani e, Hazal Kaya ile Birce Akalay'a mı düşünce belirtmedikleri için tepki göstermişler. Kim birisi şey yaptı, çok kızgınım diye bir havalı fotoğrafını koymuştu. O kimdi? Atatürk dizisi yayınlanmadı. Çok kızgınım. <laughs> Kızgınlığımı görüyorsunuz. <laughs> Hafif şey portre. <laughs> Büyük tepki. Portre tepkisi. Selfie tepkisi. Ya Birce, Mine Tugay mı yaptı onu? Mine Tugay. Mine Tugay'dan sert tepki. Selfiesini koydu ve görüyorsunuz ne kadar güzel ve kızgınım dedi. <laughs> Hmm. Şimdi yazık yani Birce Akay da uzun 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 açıklama yapıyor. Ya ben aslında Atatürk kızıyım, ben aslında şöyleyim, ben aslında böyleyim. Buradan Birce Akay'a, Akalay değil mi? Birce Aka, Akay diyorum. Akalay'a bir tavsiyem var. Birce Hanım, pizza değilsiniz, kimseyi memnun edemezsiniz. Sosyal medyada bu açıklamaların sonu yok. Hep memnun olmayan birileri olacak. Biliyorsunuz geçen gün e, başarılı okçumuz Mete Gazoz'la ilgili e, bir haber yaptık. Ben de bir yorum yaptım. Biz daha önce pek çok haber yaptık. Türkiye'deki engelli vatandaşlarımızın engelleri aşmak için kurduğu sivil toplum kuruluşları, o kuruluşların nasıl çalıştıkları, nasıl bunları normalleştirmeye çalıştıkları ve bu normalleştirme çalışmaları sırasında e, ne kadar değerli olduğu, özellikle engelli ailelerin bu engelleri aşmak için toplumda kabul edilmesi için şey olduğu yönünde. Yani Mete'yi de çok övdüm yani, bravo yani, toplumsal olarak da ne kadar güzel kucakladık diye. Gitmiş oradan sivri zekalı birisi çıkmış, görüyor musun adamla nasıl dalga geçiyorsun diye haber yapmış. Bir tane de site, bize gıcık adam birkaç editör var yani. Herifler bizim üzerimizden anti propaganda yapıp ne yaptılarsa çocuklarında nasıl bir çocukluk geçirdiler, benimle nasıl bir ilişkileri oldu, televizyonda izlerken nasıl etkilendiler bilmiyorum onu da. Sürekli aleyhimizde bir kampanya şeklinde haberler yani. Cüneyt Özdemir Mete Gazoz'la dalga geçti. Şimdi ben diyorum bunu Kenan Madan almış. Diyorum ki yani şimdi bunlarla, bu kötücül insanlarla nasıl biz mücadele edeceğiz yani? Hani Birce Akalay bir tane açıklama koymuş. Ben on tane de koysam fark etmeyecek ki. Adamların niyeti kötü çünkü. Sen ne kadar iyi niyetle bir şey söylemeye çalışırsan çalış. Sosyal medyada böyle sizi düşman bellemiş insanlar var. Bunlarla mücadele edemezsiniz yani. Çok zor. Ne yapacaksınız? Bir kısmını dava ediyorsunuz. Eğer küfrediyorsa. Bir kısmını yani had size had bildirmek, öksüze kaftan giydirmek gibidir diye bakıyorsunuz. Bir kısmına bakıyorsunuz ya bunun nedeni ne acaba? Araştırıyorsunuz. Hani bir yerlerde bir sıkıntı olmuş belli ki. Sahibine sordum. Dedim ki ya bir sıkıntım var. Ben anlamadım. Sürekli benim aleyhimde haber yapıyorsunuz yani. Sistemli bir şekilde yani. Hani. Cevap vermedi. Bakalım cevap verince belki ona da şey yapacağım yani.
İş yerinde de öyle Cüneyt. Kötü niyetli çok diyorlar. Öyle yani. O yüzden Birce Akalay'a diyorum. Yani orada en fazla basit üç cümle şey diyeceksiniz. Ya siz kimsiniz de benim Atatürkçülüğümü sorguluyorsunuz? İster söylerim, ister söylemem. Üstelik de Birce Akalay'ı çok fazla şey yap, muhalefet ettiği için de hani eleştiren değil de dalga geçenlerden biri olarak söylüyorum bunu size. Ya acaba fazla muhalefet <laughs> ediyor falan diye. Yani. Ama işte her şey unutulur. Beş dakikada değişir bu ülkede her şey. Bir e, kullanıcı Türkiye'de bir kişi tam yirmi yedi yıllık PlayStation Plus Deluxe üyeliği almış. Zam gelmesinden korkmuş. Ben, ben korktuğu için değil, akıllı olduğu için almış. Enflasyon böyle bir şey. Türk lirası olarak geçen gün sosyal medyada gördüm. Adamın teki kumbarayı açmış. İşte diyor şimdi birikimlerimi diyor on yıllık birikimlerimi şeye çevireceğim. bir liralıklar, iki buçuk liralıklar, işte iki liralıklar falan para biriktirmiş. Adamın da teki de demiş ki ya para biriktireceğini tuvalet kağıdı biriktirseydin daha karlıydı şu anda. Öyle. Enflasyonist ülkelerde öyle. Kumbaraya para Türk lirası atıyorsun. O para çıkana kadar eriyor gidiyor zaten yani. Lübnan ve Kuveyt Barbie filmini yasaklamış. Nedenini söylemeyeyim. Şimdi bizimkiler de hemen hmm, bir dakika ya bu bizde de fena bir fikir diyebilir. Geçiyorum onu, söylemiyorum. Ya neden haber vermiyorsunuz? Amerika'da Mega Millions otuz bir tur dönmüş ve bir nokta beş yüz seksen milyar dolar para devretmiş. Florida'dan da bir kişi çıkmış. Bunu kazanmış. Tek kişi. Eğer peşin alırsa yedi yüz seksen üç milyon dolar cebine koyacak. Düşünsenize. Hayır, şu yüzden söylüyorum. Biz de alırdık. Niye? E alırdık, hayal kurardık çünkü. Çık, çıkmayacağını biliyoruz. üç yüz milyonda birmiş bunun şeyi. Ee, bir kişiye çıkma ihtimali üç yüz milyonda bir. Para çıksın diye anlıyorsun ki siz niye piyango alıyorsunuz? Hayal kurmak için. Biraz hayal kuralım bakalım ne olacak. Çıkarsa yedi yüz milyon doları nasıl ezeriz? Ne yaparız? Habib Nurmagomedov var biliyorsunuz. Habib kafes dövüşçüsü. Hani şu şeyi İrlandalı kafesçiyi evire çevire döven Habib kardeşimiz. Elon Musk demiş ki Mark Zuckerberg'le yapacağı kafes dövüşü öncesinde eğitim istemiş. O da prensip meselesi olarak geri çevirmiş. Bu Habib çok, Habib çok karakterli bir adam. Özellikle bu McGregor'un kendisine bulaştığında da gayet duruşundan hiçbir şey taviz vermeden evire çevire dövmüştü adamı. Çok da takdirimi kazanmıştı. Belki Elon Musk'ı da hani eğitim diye şöyle bir evire çevire dövebilirdi ama <laughs> yapmamış. Oralara gönül indirmemiş yani. Tesla kedi yatağı üretmeye başladı diye bir haber var ama bu doğru mu yalan mı çok da emin olamıyorum yani. Hani. Fakat böyle bir ürün çıkmış.
Kedim bile daha böyle şeyde havalı bir yerde şey yapıyor, oturuyor düşünsene. Pek kedi yatağı gibi değil ya. Kedinin en büyük yatağı, en önemli şeyi yatakta yatmasıdır. Kedi yanında yatar kedi abi. Ne yatağı? Komedyen Utku Ergin'in bir sözleri şey olmuş herhalde. Konuşuluyor. Neymiş bakalım. Bir izleyelim. Viral olmuş.
Tüm hepimizin kalbini kazanmak adına iki bin yirmi sekizde Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak, üstelik de C H P'den Tayyip Erdoğan'ı aday yapmamalı mıyız ya? Artık biz de kazanmak istiyoruz. Bizim de kimsesizlerimizin kimi olsun istiyoruz. Çünkü görünen o ki belli ki yani bundan sonra hani son seçimi dendi. iki bin yirmi sekizde damadı Selçuk Bayraktar'ın yerini aday olacağı söyleniyor. Bizim Tayyip Erdoğan'ın damadı karşımızda çok güçlü bir şansımız var. Tayyip Erdoğan. C H P'nin yeni ortak adayı. Bu kez bizim için son bir kez reis demeye hazır mıyız?
<laughs> İyi espriymiş ama eski bir espri bu sanırım. Yeni değil yani gördüğüm kadarıyla.
İşte.